Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Öncelikle her birinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dilerim Ramazan ayı hepiniz için bolluk, bereket, huzur ve yükseliş ayı olur. Her biriniz huzurla, huşu içinde bir Ramazan geçirirsiniz. Şimdi biz de enerjilere yoğunlaşalım istedim. Kaderin iki yüzü, eril ve dişil. Bakalım Mart ayında eril ve dişilin gündemlerinde neler var? Enerjileri nasıl? Ortak gelecekte onları neler bekliyor? Hep beraber görelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin arkadaşlar. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın. Yaşadığınız her anın kıymetini bilerek yaşayın bu hayatta. Her an çok değerli. Her an çok özel. Her biriniz kendi değerinizi bilin, olur mu? Hadi bakalım açılımımıza geçelim. Öncelikle erille ilgili neler var? Şöyle bir genel durumuna bakalım. Eril'in odak noktası ilişkiler ve ilişkiler olmalı. Ne gibi? Coşkulu, kavuşmalı, ferahlamış, barışa ve başarıya giden bir ilişki. Aslına bakarsanız erilde biraz böyle cambazlık var, bir şeyleri değiştirme isteği var. Buradaki cambazlık kötü bir cambazlık değil. Hayatında ilişkilerle ilgili değiştirmek istediği bir döngüye girmiş eril. Peki dişili ne durumda? Arkadaşlık.
Dişil hayatına giren her insanın aslında bir sebeple hayatına girdiğini fark etmiş. Dostluk, arkadaşlık, birbirini destekleme, birbirini anlama konularına daha çok eğilir olmuş. Sanki dişilin istediği şey aslında anlaşılmak. Artık o kalkanı örmek istemiyor, artık o duvarı örmek istemiyor, artık o dileklerinin gerçekleşmesiyle ilgileniyor. Kapıların aydınlığa açılmasıyla ilgileniyor. Bir takım resmi yerlerde işleri olabilir, onları da kolaylıkla yapmak istiyor. Tutkulu bir aşk, hayranlık. Burada artık dişilin istediği şey güneşe bakmak, aydınlığa bakmak, anlaşıldığını bilmek. Peki birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Öncelikle Eril'in zihnine bakalım. Ne düşünüyor dişil için? Eril'in zihninde engeller var. Bir teklif sunmak istiyor. Bir teklif var. Bir şeyleri başlatma isteği var. Bir aile var. Aile özlemi de olabilir. Aile ile ilgili bir takım durumlar da olabilir. Siz kendi ilişkinize, kendi yaşadığınıza dair senaryoyu yorumlayabilirsiniz. Kararlı bir şekilde ilerlemek istediğini görüyorum Eril'in. Ancak korkuları var. Kendi korkularıyla, ailesel korkularıyla yüzleşiyor. Engeller nedeniyle önünü göremediği, karamsar ve kararsız olduğu süreçlerden geçiyor. Eril'in zihni biraz karışık, biraz karanlık, biraz kapalı. Peki dişil ne düşünüyor? Dişilin zihninde ne var?
Dişil diyor ki ben yeteri kadar sabrettim. Artık kendi dönüşümümü yapıyorum. Aslında dişil kendine hayran olmaya çalışıyor. Kendini sevmeye çalışıyor. Bazı şeylere arkasını dönmeyi düşünüyor ve burada kendini dinliyor. Bu sabır biraz da erilde de çıkan kartımız geldi. Karamsarlıktan, önünü görememekten kaynaklı. Artık adaletli bir şekilde kendi değerini bilerek ilerlemek istediğini söylüyor kartlar. Çok fazla haksızlığa maruz kaldım. Ben biraz kendimi dinleyeyim düşüncesinde. Güçlenme arzusunda. Dişil biraz kendine dönmüş, kendine yatırım yapıyor diyebiliriz. Peki kalpte neler olup bitiyor? Önce Eril'in kalbine bakalım. Ne hissediyor? Eril'in kalbinde neler olup bitiyor? Eril'in kalbinde her şeyi ortaya dökme, her şeyi açığa çıkarma, duygularını yansıtma isteği var. Sanki biraz böyle e, değişiklik arıyor. Odaklanmak istiyor. Kendi duygularına odaklanmak istiyor. Eril ne hissettiğini bulmaya çalışıyor. Dişil onun için özgüvenli, ne istediğini bilen, gayet keyfi yerinde, tam bir imparatoriçe ve ona karşı kendisini yetersiz hissediyor. Burada biraz kurban zihniyeti çalıştırıyor diyebiliriz. Yorgunlukları ve yükleri var Eril'in kalbinde. Yetersizlik duygusu. Peki dişilin kalbinde neler, neler olup bitiyor? Dişil ne hissediyor? Dişilin kalbi gayet rahat. Dişil artık diyor ki o alma verme dengesi sağlansın.
Ben ne kadar sevgi veriyorsam o kadar sevgi alayım. Yine kendi değerini bilme isteği içerisinde, kalbini yükseltme isteği içerisinde. Biraz kendini maneviyata vermiş, sanki dualarla böyle e, evrene mesaj gönderiyor bile diyebiliriz dişil için. Dişil kendisiyle bütünleşiyor. Gerçekten dişil kendisiyle bütünleşiyor. Eril ne hissediyorsa dişil için, dişil de kendisi için onu hissediyor. Ben kendimle bütünleşiyorum. Ben kendi kendime yeterim. Artık o yetersizlik duygularından, o değersizlik duygularından arınmış bir şekilde yoluma devam ediyorum. Dişil gayet güçlü geldi bana arkadaşlar. Burada söylememde fayda var. Eril ve dişil dediğim zaman eril dişil enerjiler diyoruz. Cinsiyet değil. O yüzden hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz. Gelelim duygu durumlarına. Öncelikle erilin içinde bulunduğu duygu durum ne? Eril çaresiz, eril mutsuz. Eril savruluyor belirsizlikler içerisinde. Aklına takılan çok fazla soru var. Öğrenmek istediği, merak ettiği çok fazla şey var. Belirsizlik ve boş. Kendini böyle terk edilmiş hissediyor. Denge kuramıyor bir türlü bu yüzden. Köklenme arzusu var ama o dengeyi kuramıyor. Özgürleşemiyor. Özgürleşemediği için de acı çekiyor. Sanki hep bir şeylere bağlı, bir türlü adım atamıyor. İradesi dışında gerçekleşiyor her şey ona göre. Peki dişilin içinde bulunduğu duygu durum ne?
Yalnız her iki taraf da acı çekiyor. <clears throat> Her iki taraf da çaresiz. Dişil'de şu var. Dişil kendisini çaresiz hissetmek istemiyor. Artık ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyor. Daha düşünerek, daha olgun hareket etme isteği içerisinde. Dişil'in tasası, korkusu, ilişkinin evliliğe gidememesi, bir aile olamama, ailevi mevzularda sıkıntıların oluşması. Burada erile biraz düşmanlık besliyor. Biraz böyle soğuk savaş var aralarında sanki. Dişil biraz hırs yapmış. Bu yüzden belki de daha çok kendine yönelmiş ve güçlenme arzusu içerisinde. Peki olası gelecekte neler mümkün?
Şimdi kartlara baktığım zaman evet, sorunların ve mutsuzlukların biteceğini söylüyor kartlar. Ancak bu biraz zaman alacak. Çünkü burada erilin yapması gereken şey bağımlılıktan, sağlıksız bağdan kurtulup gerçekten bağlılığa yönelebilmesi. Dişil sanki içinde bir şeyleri bitirmiş. Eril yeniden başlatma ve tamamlanmaya doğru, evliliğe doğru, birleşmeye doğru gitme isteği içerisinde. Burada biraz Haziran ayını bulabilir diyor kartlar. Haziran, Temmuz gibi ilişki rayına oturabilir. Ama bu döneme, döneme kadar kader çarkı hala dönmeye devam ediyor. Değişim hala devam ediyor. Dişil diyor ki bana kendisini kanıtlamak zorunda. Ve eril diyor ki ben kendimi kanıtlayıp bu aşkı yeniden başlatacağım. Sadece dinlenmeye ihtiyacım var. Sağlıklı kararlar alabilmek adına. Bu süre zarfı içerisinde belki de geçtiğimiz Eylül ayından beri her iki tarafın da içinde bulunduğu depresyon biraz daha devam edebilir ilişkiler adına. O yüzden de inzivaya çekilmeleri gayet güzel. Sadece dişilin kıskançlık çalıştırmadan, otorite sahibi olmaya çalışmadan, onun üzerinde baskı kurmaya çalışmadan akışta ilerlemesi yeterli olacak gibi duruyor. Onun dışında aslında her şey yolunda. Özellikle Haziran'la beraber ilişkide bir yükseliş ve ilişkinin bir üst seviyeye çıkması muhtemel. Peki eril ve dişil için bu yolculuğun anlamı ne? Bu aşkın anlamı ne?
Önce erilin tarafını açalım. Erile gelen mesaj mucizeleri açığa çıkar. Hayallerin yakında gerçeğe dönüşecek. Kalbine güven ve onun rehberliğini takip et. Artık maskeler ardına gizlenme. İlişkin hakkında karar verme zamanı. Hiçbir şey bu kadar karışık değil. Bu sadece geçici bir ayrılık. Peki, dişile mesaj ne? Bağımlılık enerjisinden vazgeç. Kendine güven. Bu ilişki kutsal bir yolculuk ve kutsal bir birleşme. Evliliğe kadar gidebilecek potansiyeli var. Her iki taraf da kendini maskeliyor. Her iki taraf da biraz korkuyor, saklanıyor. Bundan vazgeçilsin. Burada biraz da eğlenmek, akışa bırakmak ve güzel vakit geçirmek lazım. Ve kart diyor ki dişile, bu dünyadan göçüp gittiğin zaman yanında hiçbir şey götüremeyeceksin. Ama ruhun ve anıların, onları paylaştığın insanlarla beraber kalacak, sevdiklerinle. Yani arkadaşlar ben hep diyorum ya, hayatı ıskalamayın. Her iki taraf için de söylüyorum. Lütfen hayatı ıskalamayın, olur mu? Şimdi son olarak eril ve dişili bir konuşturalım bakalım dertlerine, birbirlerine ne söylemek isterler?
Eril diyor ki, sen benim yıllardır ettiğim duaların karşılığı olan ilahi bir hediye gibisin. Varlığına bin şükran, iyi kimsin. Ne kadar zaman geçmiş olursa olsun seni asla unutmadım. Hala aklımdasın. Hala saklımdasın. Seni unutmadım aslında, hala aklımdasın. Fakat bir şeyleri anla- anlamak için zamana ihtiyacım var. Kendim için en iyi versiyon olmaya çalışıyorum, diyor Eril. Ve burada zaten Eril'in enerjilerine baktığımız zaman onun çabası içerisinde olduğunu da görüyoruz. Peki dişil ne karşılık veriyor? Beni sevdiğini biliyorum. Ama bana artık bilmek yetmiyor. Bunu duymak, yaşamak ve hissetmek istiyorum. Tekrar incinmekten korkuyorum. Çünkü beni görmezden gelmenden nefret ediyorum. Çok acıtıyor. Seni başka biriyle görmek canımı acıtıyor. Dişil de gayet temkinli ve kendi değerini bilmeye çalışarak cevap vermiş. Onun da enerjisinde bunları fazlasıyla görmüştük. Evet arkadaşlar, bu gecelik benden bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını aldığınız, güzel vakit geçirdiğiniz bir açılım olmuştur. Ben hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dualarınız kabul olsun. İbadetleriniz kabul olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.